Şimdilik üç tane sarı turnamız hazır. Şöyle göstereyim dostlar. Bunlar kuzu olarak bize dönsün inşallah. Sen iyi dur. Yavaş yavaş indir, iyi dur. Gitmek istediğinde gitsin, tamam mı abi? Heh. Aynen, aynen.
Biraz kalamayı açsam mı acaba?
Hayır, hayır, hayır. Devam et sen. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi abim benim. Hadi abim benim.
Ay inşallah. Ay inşallah.
Çok kaldırma. Göz hizana kadar getir yeter. Aynen, yeter. Aynen öyle.
Abi canlı sen çıkamaz.
Evet, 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 evet.
Hadi Yusuf olsun artık bu iş.
Hadi inşallah. Geri de. Geri de biraderim, geri de.
Saldı kendini.
Düz sar. Düz sar. Heh.
Asıldı.
Tamam, tamam, düz sar. Tamam. Tamam. İndirdim biraderim. Kapat. Sar beş altı tur, dört beş tur sar. bir, iki, üç, dört, beş. Bekle.
Abi.
Tamam.
Sarı
Heh.
Yukarıdayken hemen sarmaya devam et. Boşluk verme.
Heh.
Yine oturmamış olabilir bak.
otuz metreye kadar geldi. Hadi.
Bak bak yine sarıyor bak.
Tamam. Sen önüne bak. İyi, iyi dur. Direkt tasma attığında vurma. Direkt aldığında vurma.
Bak bana doğru patlayacak hemen. Gelsin şunu alıverin.
Şöyle patlayacak bacanam.
Abi gelin nereye bak. Aman dayım geri gelirse sallıyor. Abi şöyle uzak şöyle bir gidelim. Bak bak. Bir daha bir.
yirmi metre.
Solar mı? Nazar buyurun.
Ya buraya ne geldi?
Tamam yavaş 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 yavaş. Sar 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 sar.
Alayım biraz ya. Hadi canlı olur bak. Bende palamut var.
Evet. Sar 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 sar.
Ya sen de iyiyim bilmez.
Tamam patladı mı? Çek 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 sar. Sar.
Geldi.
Sar. Allah'ım. Dur dur.
Dur benimki.
Getir bana doğru kal.
Benimki.
Tamam bekle.
Tamam.
Ha bu ne işte?
Granyöze bak, granyöze.
Hey maşallah. Granyoz mu bu?
Granyöze bak.
Ha deli ha. Ha maş.
Maşallah.
Woohoo!
Bu ne lan?
<laughs>
Oğlum bu ne?
Bak, bak gözüm yok ama bir gram gözüm yok daha hayatta. Şart olsun bak.
Oy oy oy.
Yemin ederim kış boyu tuttuğum granyözlerden daha büyük.
Tabii canım.
Abi acemi şansı.
İndirttirmedi takımı. Vuu yapıyor.
İbrahim <laughs> acemi şansı.
Bak Yusuf dayı. Sakın. Bura ganimet, ganimet bura.
Abi. Oh.
Güneş doğuyor. İlk atış, ilk balık geliyor. Böyle bir devasal bir granyöz. Şöyle on kilo desek yalan söylemiş oluruz ama altı, yedi, sekize doğru gider.
Altı, altı yedisi var.
Gider mi bu? Değil mi?
Var var.
Var. Bembeyaz birader ya. Pamuk gibi ya.
Onlar tek ateş.
E ay var, güneş var, yağmur var, çamur var.
<laughs>
Böyle bir balık yok abi.
Of.
Bak harbi diyorum, böyle bir balık yok.
Bak şunun güzelliğine baksana ya. Kolay.
Bir kaldır bir görelim ya. Ne ist? Abo neler yemiş, neler yemiş, neler yemiş. Gördün mü abi?
Sallanıyor bak, sallanıyor da. Sallanıyor.
Of. <laughs> Özel balık, özel. Özel balık.
İlkinde tutturamadık ama ikincide tutturduk.
Takımı yere düşürmedi be abi.
Vallahi.
Yem yok ya, öyle yapar yani. Hadi inşallah devamı gelsin abi, rast gelsin. Aynen o şekilde aşağı inerken hızlı sar. Evet.
Abi senden bir şey istesem yapar mısın?
Tabii yaparım.
Ne istiyorsun söyle sen.
Şu çantada telefon var abi.
Tamam.
Video mu çekeyim?
Hı, sar sen sar, önüne bak sen.
Abi ön gözümde. Ön gözümde.
Tamam. iPhone.
iPhone.
Hemen açayım videoyu.
Aç abi videonu.
Şeyini söylemen lazım.
seksen iki yirmi dokuz.
Yağmur.
Hadi be abim be.
Hadi yavrum be.
Dur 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 dur. Elleme kalamasını. Heh. Kaldır. Aşağı inerken sar. Evet. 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 Hadi bakalım reis. Aşağı inerken hızlı sar. Aynen. Aynen.
Ama bak aşağıya çok boş bıraktırıyor.
Almak da istemiyorum ya. Tamam tamam. Aşağı inerken yavaş. Heh.
Yavaş mı?
Aşağı inerken yavaş. Yani kamış indiği kadar hızlı sarman lazım. Heh.
Boşluk bırakma.
Boşluk bırakma kamışta.
Tamam.
Heh, geliyor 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 geliyor.
Tamam hadi. Devam. Devam. Hadi Akın abicim benim.
Aynen aynen.
Ne ayna verecek daha, ne yapıyorsun sen?
Çok yukarı kaldırma Akın. Çok
Tamam.
Veri veri daha elli metre ya.
yukarı kaldırma. Yukarıda boşluk oluyor.
Evet yeter.
Heh.
Aynen. Yeter. Evet. Yeter. Evet. Hadi güzel bir geri de aldın hadi. Ya da granyoz.
Esmer. Abi basıyor.
Tamam bassın, sıkıntı yok.
O geçti artık.
Bir, bir balık daha var altta şu an. Tra şey e, sarı turna abi. İki sarı turna vardı. Biri ondaydı, biri ondaydı. İlkiyle aldık. Bu da ikinci sarı turna. Bunda da ölü palamut var. Hadi kırka kadar getirdin. Daha bir yirmi beş otuz metrem var. Ha?
elli yedi metre ya bence geldi mi abi?
Ne elli yedi metresi ya?
Geldi abi bak elli yedi metre.
Mümkün değil. Baksana ipe. Sen yanlış görüyorsun. Bu elli yedi metrede. Ben sana söyleyeyim mi kaçta şu an balık? Şu an otuz üçte, yirmi birde, şey yirmi yedide pardon. Şu an yirmi yedide balık. Görmüyor mu? Ya geride ya granyoz. Kuzu değil bence.
Yok, kafa atmıyor ya. Çok boşluk bırakıyorsun.
He.
Yeter. Aynen. Yeter.
Yukarıdan aç.
Aynen.
Çünkü balık bıraktı biraz kendini.
Aynen yeter. Getirdin zaten. Çok bir şey kalmadı. Abi ben balığı almaya gittiğimde sen bu tarafa geç, tamam? Hepimiz aynı yerde kalmaz. Yok şimdi sıkıntı yok. Balığı almaya gittiğimde.
Çok açıldı balık.
Hadi Akın. Ben balığı bir göreyim.
Geride geride.
Geçerim.
Tam yirmideyiz şu an. Geri de büyük ihtimal. Beyaz. Tamam. Yavaş yavaş artık. Yavaş yavaş. Evet. Sar.
Abi.
Geliyor.
Aynalar.
Geldi zaten.
Aynaladı.
Tamam geldi zaten. Geldi.
Aynaladı.
Bekle. Yavaş.
Aynaladı.
Yavaş. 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 Yavaş.
Granyoz.
Yavaş. Granyoz mu?
Granyoz gördüm ya, bilmiyorum. Bakayım.
Sen geç bu tarafa abicim, sana zahmet.
Dur.
Heh.
Şu aynayı bir çekiver. Aynalasın.
Tamam.
Geliyor.
Kuzuymuş.
Kuzu. Ha.
Kuzuymuş.
Vallahi.
Tamam kuzu. Al şunu sen.
Neyi?
Şunu al sen, ver bana, getir ucunu.
Geliyor.
Heh, getir. Tut sen elinde, iyi tut. Kamerayı tut. Çek. Çekime devam et.
Tamam.
Kuzuymuş hem de bayağı güzel bir kuzu. Çok güzel.
Tamam şimdi öteki tarafa geçin. Dur abi dur. Öteki tarafa geçin. Alamam balığı.
Aha. Tamam dur. Video.
Hop. Aa.
Oba.
Evet abi. Ah.
Bekle. Şu iğneyi bir çıkartayım. Elimize ayağımıza bir yerimize batmasın. Evet.
Oh.
Güzel bir kuzu.
Harika. Kapattım hocam.
Haydi rast gelsin.
Evet. Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım.
Evet dostlar.
Hadi. Hadi. İki akın çekti bugün balıkları.
Biz kaçırdık size alın. Ne yapacağız? Ya.
Kuzumuz yatıyor. Burada da giridamız yatıyor. Haydi maşallah.
Tamam.
Bu büyük ama ya.
Çok büyük. Hissettiğim için.
Bu büyük.
İnşallah kaçmaz.
Bu büyük.
Hadi kaptan.
Aa, bırak be. Abi onu da sarsana sen. Dolaşmasın ona. Dolaşırsa işimiz zor. Kalamasını kapat da sar.
Kapatacağım, kapatacağım.
Getirdim otuz beşe kadar. Dur bebeğim. Dur aşkım benim, ne olur dur.
Geldi abi.
Kuzu mu?
Kuzu.
Aman hepiniz o tarafa gitmeyin.
Aynen.
Hayır.
Sen bu tarafı arkadan çek şöyle.
Ver onu. Kamerayı ver abime.
Ha. Sen ne yapacaksın bunu?
Ay şey, kuzuyu çekeceğim.
Of. Of. Gel buraya.
Geliyor.
Kamerayı ona ver. Heh. Sen arkama gel. Kamerayı ona ver.
Ha.
Hadi çabuk. Al kamışı. Kamışı tut. Arkamda kal. Arkamda kal. Bayağı arkamda kal. İyi tut kamışı. Hoppa. Bu da ikinci kuzumuz be. Heh. Bu da ikinci kuzumuz abi.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Gördüm lan seni sonarda. Allah. Helal be. Helal be. Dur abi o iğneyi bir atayım suya.
Sen bir at abi onu.
Harika bir balık.
Hatta onu bence at çöz abi ya.
Harika bir balık.
Heh. Evet beyler. Bu da üçüncü kuzumuz. İkinci kuzumuz. Diğer paşalar da burada yatıyor. Devam. Yoruldum, bittim. Evet, iki akının ortasında kaldım bugün.
Akınlar bereketli geldi.
Vallahi bereketli geldi. Haftanın ilk günü. Çok da güzel hava var. Hayırlısı olsun bakalım, devam ediyoruz.
dört dokuz yüz elli.
Evet beyler. Şöyle granyozun, beni görüyor mu?
Gibi.
Şöyle granyozun kilosu
Biraz iyi.
beş kilo dokuz yüz, altı, beş kilo dokuz yüz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunu hemen ne yapıyoruz? Yüzmeye gönderiyoruz.
Ondan sonra diğer kuzumuz beş kilo dört yüz yirmi gram.
Yani aynı hemen hemen ya.
Kuzumuz şöyle beş kilo dört yüz yirmi gram. Bunu ne yapıyoruz? Bunu da yüzmeye gönderiyoruz. Bu kuzumuz altıya yakın diye tahmin ediyorum. Bakalım.
O hepsinden büyük o.
Evet.
O altı buçuk falan. Abi abi altı buçuk yedi.
Şöyle de açılsın bir. Açıldı. Ha, gitti bu. Niye gitti? Bu ne ya? Dur.
Bende bir yanlışlık var.
Başka bir yerine basmışız bunu. Tamam. Bu kuzumuz da altı kilo dokuz yüz, altı kilo sekiz yüz, yedi kiloya yakın. Evet. Bu kuzumuzu da ne yapıyoruz? Yüzmeye gönderiyoruz. Böyle bir av yaptık. Şimdi onlarla beraber yüzüyoruz. Evet Akın abi. Herhalde tuttuğun balıklar mı? Yok değil değil. Hile yapma.
Yalan söyleme diyorsun.
<laughs> Evet abi, güzel balıklar aldık. Ne diyorsunuz? Söyleyin bakalım üç beş kelime bir şeyler abi. Sizi dinliyoruz.
Vallahi Yusuf'um çok memnunuz. İki Akın kardeşimle, adaşımla beraber balığa çıktık bugün.
Aynen.
Allah kısmet etti. Aldık bir şeyler. Çok şükür.
Aynen öyle. Peşinde çok koştuk.
Evet.
Nasip oldu ama seninki efsane avdı abi ya. Daha takım yere indi. Maşallah granyoz üstünde.
Evet.
altı kiloluk güzel bir granyoz. İki akının ortasında bugün bol bol dilek tuttum ya. Bakalım inşallah nasip olur.
İnşallah nasip olur.
Abi daha güzelleri nasip olsun. Sizin gibi güzel insanlara inşallah.
Sağ olasın.
İnşallah.
Haydi bakalım ne diyoruz herkese?
Çık çık gel.
Rastgele.
Rastgele.
Eyvallah abicim. Evet beyler, muhteşem bir günün, muhteşem bir anının, muhteşem bir avın sonuna geldik. Ben her zaman ne diyorum? Balık güvertenizden, vicdan kalbinizden eksik olmasın. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.